Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bu sefer sizlere gördüğünüz gibi ETİ CRAX patlayan lezzetin ızgara ranch sos lezzetini tadacağız. Kutumuzu açalım. Gördüğünüz gibi tırtıklı bir Crax çeşidi. Bu baharatlı olan vardı arkadaşlar. Eminim yemişsinizdir. Böyle açık yeşil ambalajı olanı. Tadı biraz ona benziyor ama bu ranch'ta biraz böyle bir sarımsak tadı daha var. Ama güzel, beğendim. Puanımızı videonun altına yazacağım. Deneyip tatmanızı öneririm arkadaşlar. Çoğu marketlerde zaten yakında reyonlarda olacak. Beni izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Videomu benim kanalımı takip ederseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler arkadaşlar.